Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine. Ehli kitap olan kafirler, Yahudiler, Hristiyanlar ve müşrikine müşrikler, münfekkine küfürlerinden ayrılacak değiller. Hatta te'tiyehumul beyyine, apaçık delil gelinceye kadar onlar küfürlerinden vazgeçecek değillerdir Allah Celle Celaluhu. O delil de kimdir? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dır. Peygamberdir, Yüce Kur'an'dır. Tamam. Resulun minallah. İşte bu delil geldi. Resulun minallah. O delil de Allah tarafından gönderilmiş Resul'dur. Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın peygamberi. Anamız babamız ona feda olsun. Niye aziz Müslümanlar? Çünkü imanımıza o sebep oldu. Hidayetimize o sebep oldu. Biz ne kadar Allah'ın Resulü'nü sevsek azdır. Ne kadar sevsek azdır. Onun için Resulün minallah, o delildendir. Allah tarafından Resul'dür Aleyhisselatü Vesselam. Yetlu suhufen mutahhara. O Resul ne yapıyor Aleyhisselatü Vesselam? Yetlu okuyor. Yani şu anda biz de okuyoruz elhamdülillah. Suhufen mutahhara, tertemiz sayfaları okuyan, o delil nedir? Tertemiz sayfaları, içinde tertemiz en doğru hükümler bulunan, okuyan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yetlu okuyor, suhufen mutahhara, tertemiz sayfaları okuyor. Yani Allah tarafından getiriyor, Allah'ın ayetlerini okuyor. En güzel hükümler, en güzel faydalı şeyler bulunan Allah'ın ayetlerini okuyor. Fiha, işte o sayfalarda kutubun kayyime, dosdoğru hükümler vardır. Dosdoğru hükümler fiha, o hükümlerde, o sayfalarda kutubun kayyime, dosdoğru hükümler vardır. En güzel hükümler vardır. Ve mâ teferraka lezîne utul kitâbe, kendisine kitap verilmiş Yahudi ve Hristiyanlar ayrılığa düşmediler. İlla min ba'di mâ câethumul beyyine, apaçık delil onlara geldikten sonra ayrılığa düştüler. Yoksa Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam gelmeden önce Yahudiler de Allah'ın peygamberini bekliyorlardı. Allah'ın Resulü'nü bekliyorlardı. Hristiyanlar da bekliyorlardı. Bekliyorlardı. Hatta ayet-i kerime, başka ayet-i kerimede de var. Bir savaşa gittiklerinde onun adıyla istiyorlardı. Allah Resulü'nün adıyla istiyorlardı. Bir savaşa çıktı. Ya Rabbi, son peygamber hürmetine bize yardım et diyorlardı. Ama Allah Celle Celaluhu peygamberi gönderince baktı kendilerinden değil. O zaman ne yaptılar? <clears throat> Ayrılığa şey yaptılar. Kıskançlıktan dolayı karşı geldiler.
Halbuki Allah'ın Resulü gelmeden önce Yahudiler de, Hristiyanlar da herkes onun adı. Çünkü Tevrat'ta geçiyordu, Tevrat-ı Şerif'te geçiyordu, İncil-i Şerif'te geçiyordu. Ve Yahudiler de, Hristiyanlar da bir savaşa gitsin, Ya Rabbi son peygamber hürmetine bize yardım et Ya Rabbi derlerdi. Son kitap hürmetine bize yardım et derlerdi. Ama Allah Celle Celaluhu onu gönderince baktılar ki kendilerine değil ve kısmetse bunu inkar ettiler. Evet. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ kendisine kitap verilmiş olanlar ayrılığa düşmediler. İlla min ba'd mâ câetihumul beyyin apaçık deliller geldikten sonra ayrılığa düştüler. Yani bu Allah'ın Resulü Aleyhisselam'dır. وَمَا اُمِرُوا onlar emrolunmadılar. İlla liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-din. Dini Allah'a has kılarak Allah'a kul olmakla emrolundular. Burada ihlas aziz Müslümanlar. Yani hepimiz emrolunmuşuz. Neyle? İhlasla emrolunmuşuz. Sadece Allah için yapmakla emrolunmuşuz. وَمَا اُمِرُوا onlar emrolunmadılar. İlla liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-din. Dini Allah'a has kılarak kul olmakla emrolundular. Hunefaen Allah'a yönelmiş bir şekilde, Allah'a yönelerek Allah'a kul olmakla emrolundular. Ondan sonra ve yuqimus salate namaz kılmakla emrolundular. Ve yu'tuz zekate zekat vermekle emrolundular. Zâlike dinul kayyime işte dosdoğru din budur. İhlaslı kul olmak, Allah'a yönelmek, namaz kılmak, zekat vermek. Zâlike dinul kayyim Allah diyor ki işte dosdoğru din budur. Namaz yoksa, nerede? Oruç, zekat yoksa olmadı bu. Evet. <clears throat> Allah muhafaza etsin. İnnellezîne keferû muhakkak kafirler. Hangi kafirler? Min ehlil kitabı. Ehli kitap olan kafirler. Ehli kitap dediği Kur'an-ı Kerim'de geldi kimdir? Ehli kitaplar Yahudiler ve Hristiyanlardır. Diyor çünkü onlara kitap verildi. Musa Aleyhisselam'a Tevrat-ı Şerif verildi. Sonra bozdular. Sonra Tevrat-ı Şerif'in çıktığı yoldan çıktılar. Değiştirdiler. Mesela ehli kitap deyince İsa Aleyhisselam'a İncil-i Şerif verildi. Onlar da yine o doğru yoldan çıktılar. İncil-i Şerif'i değiştirdiler. İşte innellezine keferu min ehlil kitap, ehli kitap olan kafirler. Vel müşrikine ve müşrikler. Neredeler Allah'ım bunlar? Fî nâri cehenneme. Bunlar cehennemin içindedirler. Bir de halidine fiha, orada ebedi kalırlar. Aman ya Rabbi ya Rabbi. Hiç çıkmayacaklar. Ne ölecekler, ne çıkacaklar, ne bahar var, ne kış var, ne yaz var. Sonsuz.
Sonsuz adı Müslümanlar. Halidine huld. Halidine fiha. Onlar orada ebedi kalırlar. Sonsuz kalırlar. Aman ya Rabbi ya Rabbi. Yani bir gavur, bir tane kafir eğer ki düşünse, dese ki bir trilyar, bir katrilyar sene sonra azabım az bir hafif olacak veya buradan çıkacağım veya öleceğim, yine bir hafifleme oluyor ona. Adama derler ki udhuluha la temutune fiha ebeda. Buraya gir, ebedi ölmeyeceksin. Ve la tuhrecune ebeda. Hadis-i şerifte geçiyor. Ebedi çıkmayacaksın. Hadi bakalım. Dünyada sen Allah ve Resulüne karşı geliyordun. He? Evet. Ehl-i kitab bu ayette de şunu da anladık. Bir insan dese ki efendim Yahudi ve Hristiyanlar da cennete girecek dese, cehenneme girmiyor dese, bu ayeti inkar etmiş olur, kendisi kafir olur. Mesela kendisi dinden çıkmış olur. Evet. İnnellezîne keferû ehl-i kitap ve ehl-i kitap olan kafirler, ondan sonra vel müşrikine müşrikler, fî nâri cehenneme, bunlar cehennemin içindedirler. Halidîne fîhâ, bunlar ebedi kalır orada, halidine fi ebedi kalırlar. Ulaike hum şerrul beriyye. Ulaike işte bunlar var ya, yani ehli kitap olan kafirler ve müşrikler, şerrul beriyye, şerrul beriyye yaratmışlar, yaratıkların en şerlisi, en kötüsü bunlardır Allah. Şerrul beriyye. Yaratılmışların en şerlisi, en pisi bunlardır Allah. Allah diyor. Allah'ın dediğini de biz de diyeceğiz. Demek ki kafir pistir. Kimse bu kafir çok güzeldir demesin. Yani bazı sahtekar Müslümanlarda görüyoruz öyle. Kafirler daha iyidir diyor. Ya sahtekar olur, sahtekar. Bir de Müslümanım diye ortalıkta dolaşıyor. Kafirler çok iyiler diyor. Allah ne dedi? En şerli, en pis insanlar onlardır. Evet. Ulaike hum, ulaike işte bunlar var ya, yani ehl-i kitap olan kafir müşrikler, hem onlar şerrül beriye, yaratmışların en şerlisi, en kötüsü onlardır. Tamam. İnnellezîne âmenû, muhakkak ki iman edenler, tamam. Ve amilu salihati, iman edip salih amel işleyenler, tamam. Ulaike hum hayrul beriyye, bunlar da yaratılmışların en hayırlısıdır. Elhamdülillah. İman ediyor, salih amel işliyor. Bunlar da yaratılmışların en hayırlısıdır. Tamam. Ondan sonra cezauhum, bunların mükafatları inde rabbihim, Rableri katında, Allah katındadır. Tamam. Nedir? Cennetu adnin tecri min tahtiha'l enhar. Cennetu adn, adn cennetleridir. İman edip salih amel işleyenlerin mükafatları nedir? Allah katındadır. Cennetu adn, adn cennetleridir. Tecri akar min tahtiha'l enharu halidine fiha. Altlarından ırmakların aktığı, halidine fiha ebeda.
Artlarından ırmakların aktığı, içinde ebedi kalacakları Adn cennetleri. Bizim burada bize ebedi cennette kalacağız inşallah. Sonsuz Allah'a kavuşacağız. Allah'ın peygamberlerine kavuşacağız. Sonsuz artık. Halidine fiha ebeda, ebeda, ebedi. Orada ebedi kal. Hakikaten bu kadar nimeti bırakıp da, Cemalullah'ı, bu cenneti bırakıp da kendini ateşe atandan daha gerizekalı kimse yoktur. Daha akılsız kimse yoktur. Radiyallahu anhum, işte Allah bunlardan razı, ve radu anhu, onlar Allah'tan razı, Allah onlardan razı, sonsuz o cennette kalacaklar. Zalike işte bu Allah razı. Hani Allah desin kulum ben senden razıyım. Zalike limen haşiye rabbe. Zalike işte bu var ya, bu yani bu razılık, bu cennet limen haşiye rabbe, Rabbine karşı derin saygı duyanlar, Rabbinden korkanlar içindir bu güzellik, bu razılık, bu cennet. Allah bu cennetlerden bizi mahrum etmesin. En güzeli sonsuz Allah'a kavuşacağız. Bak orada da artık ölüm yok, dert yok, sıkıntı yok, keder yok, hastalık yok, bıkkınlık yok, yaşlılık yok. Halidine fiha ebeda, artık ebedi kalacak. 3-5 senelik dünya için insan ebedi hayatını zehir etmemesi lazım. Amin. Elhamdülillah.